Asist Analiz'den herkese merhaba. Beşiktaş gündeminde Ergin abiyle birlikte Beşiktaş'ın ikinci haftada oynadığı Gaziantep Futbol Kulübü maçını konuşacağız. Abi hoş geldin.
Merhaba İlki, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Dün bir ikinci haftada oynadı Beşiktaş. Maçın önüne geçen bir N'Sakala olayı vardı.
Evet.
İstersen ilk önce oradan başlayalım.
Evet.
Sonrasında maçı değerlendirmeye devam edelim.
Evet, yani yakın zamanda birkaç kere böyle hadise görünce insanın tabii böyle bir endişeleniyor. Avrupa Şampiyonası'nda oldu en son. Nsakala yani yüz ifadesi falan da kötüydü. Bir de yani yakın çekim falan oldu.
Evet.
Olmasa daha iyi tabii o işler de. Bir türlü o şeyle bu işi iyi yapanlarla bu konuda aynı seviyeye gelemiyoruz maalesef. Yani bir kitlendik kaldık. O arada tabii Necip şey için, Batshuayi için Beşiktaş şey kullandı biliyorsun, bir slogan. O Beşiktaş'ın ihtiyacı olan her şey diye. Belki de bunu Necip'in sloganı yapmak gerekir. O Beşiktaş için Beşiktaş'ın ihtiyacı olan her şey diye. Çok profesyonelce davrandı. Şey anlamsızlaşıyor ya. Yani o dakikaya kadar mesela bakıyorsun. Ya işte o pas öyle mi verilir? O boşluğu niye bırakıyorsun? Adamını niye kaçırıyorsun falan. Belki gerilimiyle izlenen maç o anda anlamsızlaşıyor.
Evet.
Tamamen orada o oyuncunun göğsünün inip kalkıp kalkmasına dikkat ediyorsun. Nefes alıyor mu? Hareket ediyor mu? Her şey anlamsızlaşıyor. Çok şükür kısa sürede geldi şey haber, iyi haber. Hani ambulansla birlikte bilincinin açık olduğu, nefes aldığı, etrafıyla iletişim kurduğu falan. Sonra da bütün o sempatikliğiyle diyeyim, başka kelime kullanacağım da şey yapayım, <laughs> bütün o sempatikliğiyle devam ki kardeş diye güzel.
Evet.
Yani yüreğimize su serpildi, bir sıkıntı olmaz bu saatten sonra.
Evet.
Çok şükür yani o arada kısa sürdü gelen haber.
Evet.
Geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun. Genel manada nasıl buldun Beşiktaş'ı?
İki farklı yarı. İlk yarı yani malumun zaten çok iyi bir Beşiktaş yok. Erol Hoca bir kere iyi hazırlanmış.
Evet.
Bunun hakkını vermek lazım. Geçen haftayla beraber düşünelim. Rize Spor maçında Beşiktaş'ın maçtan sonra işte ligin favorisi Beşiktaş ve Trabzonspor. Galatasaray ve Fenerbahçe kadrolarıyla yetişemez falan. Bunlar çok beylik laflar.
Evet.
Burada da konuştuk seninle zaten.
Tabii.
Öyle değil. İsimler oynamaz. İlk maçlar aldatıcı olur. Bu bir süreç. Eylül ortası, Ekim ortası buraları görmek lazım. Rize Spor'la beraber düşünelim. Gerçekten kötüydü Rize Spor geçen hafta.
Evet.
İlk hafta oyunu ve skoru kabul edilebilir bir performanstı Beşiktaş açısından. Ama şimdi biz Antep'teki oyunu nereye koyacağız? Hava, nem, şu bu saat. Antep'te -6 derecede oynamadı sonuçta baktığın zaman. İyi çalışmış. Erol Hoca iyi çalışmış. İyi kapattı. Hiç boşluk vermedi ilk yarı. İkinci yarıya zaten 0-0'la başlayınca gol atma fikrinden vazgeçip Erol Hoca artık takım belki de psikolojik olarak koruma güdüsü. Hani buradan Beşiktaş'tan gol yemeyelim, yenilmeyelim olayı girdi devreye. Son dakikalarda tehlikeli oldular da o riskleri almaya başlarsın zaten. Tehlikeyi de vereceksin risk alıyorsan.
Larin'le beraber geçen senenin böyle keyif alarak izlenilen Beşiktaş'ın emareleri gördük. Oyun böyle fabrika ayarlarına döner gibi oldu.
Evet.
Fabrika ayarlarına döner gibi oldu. Ritim de yakalamıştı tam o sırada aslında. İyi pozisyonlar buluyordu. Ama tabii N'Sakala olayından sonra çok anlamı kalmıyor. Oyunun, futbolun arkadaşları da muhtemelen oraya gitti kafa. Zaten Beşiktaş o saatten sonra çok böyle 3-4 pas yapamadı arka arkaya.
Evet.
Olsun, önemli değil. N'Sakala iyi olsun da Beşiktaş'ın orada çok maçlar kazanılır, kaybedilir. Sergen Hoca da bunu söylüyordu zaten, hani milli araya kadar resmi maçları oynayalım bakalım. Ondan sonra bir toparlama süreci, uyum süreci, daha fazla birbirine alışma süreci, yeni isimlerin katılması falan. Daha sonra daha iyi olacağız diyordu. Tabii İlke şu dönemde Beşiktaş'ın rakipleri Avrupa Kupası oynuyorlar.
Evet.
Avrupa Kupası oynuyorlar. Oynayacaklardı daha milli araya kadar. Yani takılma olasılıkları Beşiktaş'a göre daha fazla olabilirdi ligde. Beşiktaş'ın bunu avantaja çevirip kötü de oynasa bir şekilde bu maçlarda takılmadan geçmeyi biliyor olması lazımdı. Antep'te bırakılan 2 puandır. Bir şöyle de bakabilirsin ama kaç senedir zaten Antep'te hiç puan alamadan çıkıyor.
Evet. Evet.
Bir puan mı aldı falan. İşte son dakikada bir tane arka direkte kaçan var Antep'in. Ersin'in çıkardığı bir top var. Bu minvalde bir puan olarak da bakabilirsin. Dediğim gibi daha Beşiktaş zamanla göreceğiz. Yani şu an için bir fikir oluşması geçen hafta da erkendi. Bu hafta da erken. Ama umarım bu kadar pas hatasının nedeni fazla özgüven değildir. Bu riskli bir durum. Fazla özgüven riskli bir durum. Ben oldum zannedersin. Öyle gösterildiğin zaman sen de öyle hissetmeye başladığın andan itibaren büyük sıkıntı başlar.
Tabii. Onu soracaktım aslında. Ya ayakların yere basması açısından belki bu hani beraberlik iyi olmuş olabilir yani.
Olabilir tabii. Erken farkına varmak, erken farkındalık, bir silkelenip kendine gelmek bunlar önemlidir. Şimdi geçen senenin şampiyon takımı ve büyük oranda kadrosu kurulmuş. Geçen sene Beşiktaş'ı şampiyon yapan şey emekti. Ben oldum değil, ben olacağım denilen şeydi.
Evet.
Alın teriydi. Beklentilerin üzerinde çıkan oyunculardı. Şimdi kadro, madro, hava, iyi oyuncular böyle bir basmak lazım yere. Yani özgüven fazlalığı bazen yapacağım zannedersin, özgüvenli davranırsın, yapamazsın o işi işte.
Evet.
Fazlaca pas kaybının, hep rakibe top vermenin, atacağım sanıp atamamanın nedenlerinden biri bu olabilir. Erken olması bu sinyal, erken sinyaldir. Allah korusun insanın bünyesinde bir hastalık çıkacağı zaman bir ağrı başlar bir yerde.
Tabii tabii.
Bu iyi bir şeydir. Ağrının erken başlaması. Fark edersin, gidersin doktora, çaresine bakarsın. Ama işte evreler geçmiş, artık bu saatten sonra yapacak bir şey de yok dendiği zaman geçmiş olsun. Onun için bu sinyaller, bu uyarılar iyidir.
Şunu merak ediyorum aslında. Geçen hafta da senle hem maçtayken hem de buradayken oyuna sonradan giren oyuncuların hani neler verebildiğiyle alakalı konuşmuştuk.
Evet.
Yani bu dünden bahsetmek, bu konu özelinde dünden bahsetmenin çok bir manası yok bence ama yine de sormak istiyorum. Hani oyuncu değişiklikleri oldu. Sonra N'Sakala'nın yaşadığı durum oldu.
Evet.
Oyun epey bir durdu orada zaten ama bir Gökhan Töre'de isim özelinde değil de hani oyuna sonradan geçen hafta da girdiğinde bir takım böyle problemli bir oyun göstermişti. Yine öyle gösterdi. Şimdi Alex Teixeira ile Batshuayi ilerleyen zamanlarda direkt 11'e nasıl yazılacak orası da ayrı mesele yabancı kuralından ötürü. Yazıldıktan sonra oyuna sonradan giren oyuncuların bir şekilde Beşiktaş'ta etki etmesi gerekiyor sanki.
Evet, geçen sene bundan faydalandı hoca. Bu sene çok daha kaliteli oyuncular var.
Hı hı.
Yani çok bol da oyuna girenler, çıkanlar falan, 3 oyuncuyu birden sokmalar. Bunlar iyi şeyler hoca açısından. Yani Batshuayi ve Teixeira'yı değerlendirmek çok mantıklı değil dünkü maç özelinde de söylediğin gibi. Çünkü oyuna girdikten sonra takımın o konsantrasyonu düştü N'Sakala olayıyla birlikte.
Evet.
Larin normal fabrika ayarlarına döndürdü. İşte bu yabancı yerli meselesinden dolayı nasıl bir çare bulunacak hoca da bilmiyor.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim. Kimi geliştiriyoruz? Mesela Gökhan Töre'yi mi geliştiriyoruz? Kimi geliştireceğiz mesela? Kimi milli takıma hazır hale getireceğiz? Mehmet Topal'ı falan mı? Ya da işte öbür taraflardan kimi geliştiriyoruz? Diğer takımlar için de söyleyeyim. Emre Akbabaları falan mı yapacağız?
Tabii tabii.
Şimdi Ghezzal her ne kadar belki beklentinin altında da oynasa her an sahada maçı çevirebilecek, ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu. Almaz onu Sergen Hoca oyundan normalde. Şimdi niye alıyor? Gökhan Töre'yi Batshuayi'yi sokacak oyuna. Çünkü Gökhan Töre, Kenan. Şimdi Batshuayi girmesi için Kenan'ın çıkması lazım. Yani üçlenmesi lazım yerlinin.
Doğru.
Ya bir matematik problemine döndürülmüş, çok anlamsız. Teknik adamları da geri götürecek. Bak, Türk futbolunu geri götüreceği gibi teknik adamların kalitesini de geri götürecek bu iş. Niye? Şimdi benim bir izliyorum sağ kenarından değil mi? Teknik adamım ben. Bir hamle yapmam lazım. Oyunu geliştirmem lazım. Satranç hamlesi gibi maçı kazanacağım. Yapamıyorum. Bana diyor ki yapamazsın. Tek kolunu bağlamış şuradan.
Tabii.
Ringe atmış seni, dövüş diyor tek kolunla böyle. Bağlısı tek kolun. Yani neresinden bakarsan bak garabet bir karar. Bu arada Sergen Hoca maçtan sonra bu kuralı eleştirirken bakıyorum, görüyorum ya sosyal medya ne kadar kötü bir yer haline geldi ya.
Ben de gördüm.
Ne kadar kötü. Yok işte niye bunu puan kaybından sonra söylüyorsun? Yahu haftalardır söylüyor adam. Yazın 10 kere söyledi. Açın bakın. Biliyorsunuz, bildiğiniz halde yalan söylüyorsunuz. Ne kadar kötü bir yer haline geldi ya.
Evet, evet.
Puan kaybetti hemen başladı diyor. O, dün niye eleştirmiyordun diyor. Ya adam 10 kere eleştirdi. Bana ne, Sergen Yalçın avukatı değilim ki ben. Benim fikrim bu konuda zaten net, yabancı kuralı ilgili. Garabet olduğunu düşünüyorum. Yıllardır da söylüyorum bunu. Hoca da söylüyordu bunu.
Evet.
Haklı. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle abuk subuk saçma sapan futbolu geri götürmek için, kendi ülkesinin futbolunu geri götürmek için yapılan uygulamalar yok.
Evet.
Gökhan Töre konusunda da ben de senin aynı noktadayım. Yani o hücum hattı içerisinde ritmi bozan isimlerden bir tanesi olur.
O kuralla alakalı bundan yanılmıyorsam 2023-24 sezonu ya da 24-25 sezonundan başlayacak olarak taslak bir detay daha var o kural kağıdının içerisinde. O da şu: dakika sınırı yok. Hani minimum 45 dakika sınırı yok. Altyapıdan en az 2 tane oyuncu oynatma zorunluluğu var. Bunun zamanında Çin'de olmuştu. Dakika kriteri yok ya. O oyuncular 10. saniyede çıkıyordu oyundan direkt. O yıl mesela çok genç futbolculardan buna yenik düşen ve hani nasıl bir aşağılamaysa artık bundan ötürü futbolu bırakan da çok isim oldu. Ve o yıl yine o yılın 2016-2017 sanırım Çin Süper Ligi'nde o sezonda da yüksek bonservisli transferler olmuştu. Önceden altyapısında oynayan işte onları alabilmek için ama deli gibi paralar böyle. Öyle de bir anlamsız bir detay daha var. Bakalım o gerçekleşecek mi bilmiyorum yani.
Anlamsızsa tam bize göredir.
Ha.
Anlamsızsa alır hemen kullanırlar. Nerede işe yaramayan iş var, nerede Türk futbolunu geriye götürecek bir kaide, kural var, hemen alır uygularlar.
Yani futbolu, Türkiye'de futbolu yönetenlerin futbola faydası 1 ise zararı 11.
Değil mi?
Tabii 1 ise zararı 10.000. Ya futbol oynuyoruz. Bırak. Milliyeti, dini, dili, ırkı, gençliği, altyapıdan çıkmışmış, yaşlıkmış, üst yapıdan gelmiş. Bırak 11 tane senin kriterlerine uyan, yani futbolcu lisansı olan adam çıkacak, oynayacak. Hepsi bu. Futbol oynayacak, biz de izleyeceğiz. Kimi geliştiriyoruz, neyi geliştiriyoruz, nerede gelişmiş? 3 yabancı ile oynuyorduk biz zamanında. Benim gençliğimde o yabancı sınırı 3'tü. 8 tane yerli vardı. Hangi futbol gelişmiş? Kulüp takımlarımız gittiği yerde patates oluyordu. 7 gol, 8 gol, 9 gol, 6 gol, 5 gol.
Hı hı.
Fark yiyordu yani sürekli. Milli takım keza yine öyle. Avaraj takımı gözüyle bakıyorlardı. Ne zaman ki kaliteli, iyi oynanan yabancılar geldi, yabancı hocalar, yabancı futbolcular, futbol daha yukarı gitmeye başladı. Ya isteyen 8 tane yerliyle çıksın. Kime ne? Sen niye buna bir kota koyuyorsun?
Doğru.
İsteyen 11 yabancı ile çıksın, isteyen 11 yerliyle çıksın. Kime ne? Dediğim gibi yani Türk futbolunu yönetenlerin futbola faydaları 1 ise zararları 11. Bu da onlardan bir tanesi.
Kaan Ayhan konusuyla devam edelim istiyorum. Yine transfer olmazsa olmuyor çünkü. İlla yapılacak yani Kaan Ayhan. O da yabancı sınırının aslında bir şu an Beşiktaş'a dayatması denilebilir.
Evet.
İyi futbolcu mu? Evet, iyi futbolcu. Belki başkalarına göre kötü futbolcu. Orasını şey yapmıyorum ama bu rakamlara 6-8 milyon eurolara falan şu an konuşulması tamamen yabancı sınırının bir garabeti aslında. Neler düşünüyorsun?
Ya bonservisiyle en azından bu sene bonservisiyle alacak bir parası yok Beşiktaş'ın.
Hı hı.
Yani 6-7-8 milyon eurolar Kaan Ayhan'a verebilecek bir parası yok. Kiralamak çok mantıklı. Ben çok beğendiğim bir oyuncu Kaan Ayhan. Stoperde oynuyor.
Evet.
Sağ bek oynuyor. Ön libero oynuyor gerektiğinde. Çok alternatifli, çok iyi, genç, milli, dinamik. Sergen Yalçın'ın da kriterlerine uyabilecek, fizik gücü iyi, hızlı bir oyuncu. Çok faydası ne olur Beşiktaş'ın? Ama tabii burada kulüpler şeyi bilmiyor mu ya, Avrupa kulüpleri, oyuncu satacak olan kulüpler. Türkiye'deki kuralın, zorunluluğun, elinin mahkum olmasının bir nevi almak zorunda olarak fazla fiyat vermesi gerektiğini, bunların hepsini biliyor. İşte hep bunlara sağ olsun bak federasyon yol açıyor bunlara. Yani kulüpleri yabancı kulüplerin önüne atıyor, kucağına atıyor resmen. Çıkardığı bu kararlarla. Ama olacak gibi duruyor Kaan Ayhan transferi.
Değil mi?
Gerçekleşecek gibi duruyor. Çok faydası ne olur Beşiktaş'ın ama bu sefer de yine dinamiği bozuyorsun. Şimdi Wellington'u denklemden çıkartıyorsun, Kaan'ı koyuyorsun. Vida Wellington olmuş bir ikili.
Evet.
2 haftada da iyi oynuyor Wellington baktığın zaman yine. İyi bitirmişti sezonu, iyi başladı. Şimdi bu bir ritmi bozmak demek aslında. Çünkü Kaan kötü adam değil ama nasıl olacak Vida Kaan? O uyum ne kadar sürede sağlanacak?
Doğru, doğru.
Stoperlerde çünkü en önemli şey birbirini bilmektir, birbirini tanımaktır. Dediğim gibi yani umarım olur bir transfer. Birkaç mevkide de oynuyor.
Öyle görünüyor, bitecek gibi görünüyor.
O stoperdeki uyum dedim mesela. Geçtiğimiz sezon 8-10 hafta sonra Vida Wellington uyumu oldu.
Evet.
Yani o 10.
Evet.
haftaya kadar mesela bir şey vardı Beşiktaş'ta. Hep eleştiriliyordu Beşiktaş yani. Bir Başakşehir Fenerbahçe ile oynadı.
Tabii tabii.
Sonrasında şey oldu ki o maçlarda da Vida Wellington oynamadı. Necip Montero oynamıştı. O anlamda savunma uyumuyla alakalı aynı fikirdeyim. Bir başka konu, önümüzdeki hafta Karagümrük'le oynayacak Beşiktaş.
Evet.
Karagümrük'te 2 haftadır iyi oynamaya çalışan bir takım.
Evet.
Bu hafta yanılmıyorsam Rize Spor deplasmanındalardı. Farioli'ye de sezon içerisinde teklif geldi, açıklamış o da. Sen nasıl görüyorsun Beşiktaş Karagümrük maçını, iç sahada oynanacak maç?
Aslında Karagümrük geçen seneki çok önemli bir hikayesi var maçın. Biliyorsun Beşiktaş Karagümrük'ü evinde kaybetti. Neredeyse şampiyonluğu kaybediyordu.
Evet.
O yüzden Beşiktaş Karagümrük maçı yerine Karagümrük oyununu tercih eder Sergen Hoca. Çünkü oynamaya çalışan bir takım, önde oynamaya çalışan bir takım. Bu arada Beşiktaş kaybettiği maçta da kötü oyun oynamadı. O kontrolleri yedi, hızlı çıkışları yedi. Şeydeki maçtan bahsediyorum, geçen sezonki maçtan. Ama şöyle 0-0 olmayacağı kesin bu maçın.
Evet.
Yani iyi gol çıkar bence buradan. Yani hatırı sayılır bir gol rakamı çıkar Karagümrük maçında. Milli araya girmeden tabii burada 7 puanla giriyor olması lazım Beşiktaş'ın.
Evet.
Şimdi 3 haftada 2 puan kaybı şey değil. Hani sizi şampiyonluktan etmez illaki. Ama hafiften böyle acaba soru işaretlerini belki kafalara oturtmaya başlar. Bu iyi bir şey değil.
Evet.
Kaybedebilir ama ortaya koyacağı performans, mesela dünkü Antep maçının ilk yarısı çok kabul edilebilir bir performans değil. Maç Karagümrük maçı dediğim gibi yani birden fazla golün olacağı keyifli bir maç bizi bekliyor. Beşiktaş oradan ki Batshuayi ile başlayacaktır artık diye düşünüyorum. Beşiktaş oradan iyi futbol 7 puanla girerse milli araya, milli araları ne kadar iyi geldiğini biliyoruz.
Evet.
Sergen Hoca da çok önemsiyor. Sezon içerisindeki verilen o araları çok önemsiyor.
Evet.
Oradan sonra yoluna bakacak. Zaten sonra Şampiyonlar Ligi geliyor.
Şampiyonlar Ligi dedin. Son olarak onu da konuşalım. Yüksek ihtimalle yanılmıyorsam şayet bu hafta grup kuralları da belirlenecek.
Çekiliyor galiba, evet.
Nasıl bir Beşiktaş? Burada bir muhabbet yapmıştık.
Evet.
Bayern hariç kim gelebiliyorsa <laughs> olabilir demiştik. Tekrar bir topunuz.
Topunuz gelin diye.
<laughs>
<laughs> Ben de heyecanla bekliyorum. Yani statta insanın böyle duygularının tavan yaptığı an o. Müziği duyduğun andan itibaren Şampiyonlar Ligi bu işin tap noktası zaten. Hani şölenin en büyük anlarından bir tanesi. Çok mutluyum Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olmasından. Çok memnunum. Bir gazeteci olarak, takip eden bir gazeteci olarak sen de aynı zamanda o Şampiyonlar Ligi takımı olurken sen de Şampiyonlar Ligi gazetecisi oluyorsun.
Tabii.
Mesleki olarak da önemli ve iyi bir şey bizim için. İyi bir kura çeksin Beşiktaş. Dediğim gibi yani kuradan çok çekinmenin de bir anlamı yok. Bir şeye de çare olmuyor zaten yani. O olmasın, bu gelmeye. Geliyor, gelecek geliyor. Madem geliyorsa, madem Şampiyonlar Ligi'ndeyse Beşiktaş, gelebilecek kuranın en iyisi gelsin.
Değil mi?
En serti gelsin. Beşiktaş'ın oynamasını istediğimiz takımların En iyileri gelsin. Oynasın Beşiktaş o maçları. Tarihte her zaman bulamazsın böyle dönemler, böyle fırsatlar. Zaten bu saatten sonra artık 5 sene sonra mı 10 sene sonra mı direkt gider bizim takımlar Şampiyonlar Ligi'nde son temsilci Beşiktaş. O yüzden varken bir City ile oynama imkanı. Varken bir, bak Bayern'i saymıyorum dikkat ediyorsan, Inter'le oynama imkanı. Bunlar olsun, yaşansın. Yani ne olacak? 2 tane yedin, 3 tane yedin, 4 tane yedin, çok önemi yok. Sen oraya karakter koy, iyi oyun koy, iyi futbol koy. Bir de bu kadro tabii ki hedef gruptan çıkmak.
Doğru.
Her hocanın böyledir de. Üçüncülük de bir yol. Oradan Avrupa Ligi'ne giderse ki bir iki takviye daha gelecek Beşiktaş'a. Yerli kuralının olmadığı bir platform orası.
Evet.
Avrupa Arenası. 11 yabancı kullanabiliyorsunuz. Böyle Avrupa Ligi'nde sanki böyle yol biraz açık gibi görünüyor.
Öyle mi?
Oradan iyi bir hikaye çıkabilir. Bu burada dursun şimdi.
Anladım. Var mı son eklemek istediğin herhangi bir şey?
Teşekkür ederim. Tek N'Sakala'ya geçmiş olsun.
Aynen.
Yani maçlar kazanılır, kaybedilir. Düne dair iyi olan tek şey, en iyi şey oydu diyebiliriz.
Doğru. Kesinlikle tekrardan geçmiş olsun Sakala'ya. Hadi Beşiktaş gündeminden bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrardan yine pazar günü görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu haftalar.